Evet arkadaşlar, İstanbul'da turnanın bol olduğu bir göl burası. Şimdi takımları hazırlıyorum. Bir beş adet şamandıralı takım atacağım. İki tanesi hazır. Önce bir takımları hazırlayacağım. Ondan sonra yavru balık yakalayıp yarım saat içerisinde oltaları bırakacağım suya. Şu bölgeye. Buraya akşam üzeri yemlenmeye geliyor turnalar. Nasip diyerek atacağız artık. Takımlarımız burada. Şöyle ikili bir kanca atacağım. Birkaç tanesi üçlü olacak. Bunlar tekli kancadan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Tekli kancalarda kaçma ihtimali oluyor. Birkaç tane şöyle üçlü kanca yapacağım. Tabi tel misina da takmak gerekiyor turnalara. Solucan da hazır. Birazdan yavru balık yakalamaya başlayacağız.
I can finally make a switch. And I know, yeah, I know, many would like to be in my shoes. And I know, yeah, I know, with you I got nothing to lose.
You don't know.
When I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch. When I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch.
Evet, şu an bir tane turna geldi ama büyük bir ihtimal ufak. Şamandıraya batırıyor. Büyük bir ihtimal ufak. Çekip bakacağız şimdi.
Turnamız ufak. Salacağız mecbur. Şöyle şuraya bırakalım. Üçlü kanca. Evet, çıkarttık kancayı. Şimdi salalım. Hadi git. Büyü de gel koçum. Ya da abilerin gelsin. Yürü. Şu an dört tane şamandıra atılı. Onları bekliyorum. Şamandıra gidiyor. Bakalım bunda ne var. İnşallah tosbağa yoktur. Bıraktı. Bunu tekrar atacağım.
Şuna büyük bir ihtimal adi tosbağa geldi. Şurada hemen. Şu an yavruyu yemeye çalışıyor. Bizim tosbağacık canını susamış sanırım. Kancaya takılsa büyük bir ihtimal ağzından falan çıkartamam ben onu. İyice balığı öldürmeden çekeyim.